Gelen bir takım var sanırım karşı.
Aynen.
Yani bir aynı yere iniyorlar.
Senden yere indi, dikkatli ol.
Bunlara dikkat etmesi gerekiyor ya.
Daha yok değil mi orada adam?
Sanırım yok, burası iyi. Seviye 2 kask, helmet vesaire şey var burada.
Vest almaya gelirim.
Bu şeyin çatısında. Aa, burada 3 var direkt.
Okey, onu alırım direkt o zaman. Bana 556 lazım ya.
Bende bayağı var. Gel vereyim. 50 tane bıraktım buraya. Daha fazla verebilirim.
Okey, alacağım.
Bu hangarın en sağ çıkışında. Al seni bekliyorum buradan. Oynamak için.
Vest şu bulamadım mı?
West hangarın şurasında. Mark 2'de. Buldu mu?
<clears throat> Bakacağım da 556 nereye attın?
556 da şurada.
Okey alacağım. Biraz bekle istiyorsan sonra da geleceğim.
Yok, bekliyorum bekliyorum. Agresif oynamıyorum. Değil mi kız ya? Ha.
Geldim.
Gel. Mark'talar. Mark 2'deler. Biri öldü. Tek kaldı. Sniper var sanırım.
Nice.
Sniper yokmuş.
Aa Merve hoş geldin kardeşim düğünden. Bugün geldin mi şimdi? Burada mısın? Bu arada sen yayında mısın? Evet.
Hı hı.
Ben push talk'a çek. Ben hazırım burada. Dedik.
Ben şu kar 98 aldıktan sonra ben de hazırım.
Çocuğu burada.
Okey.
Nerede?
Adam kapıyı tutmuş.
Oğlum neler oluyor?
Bir de ikinci katta.
Görüyorum ben ikisini yerini biliyorum.
Okey, heal atıyorum ben.
Takıl takıl. Yok mu cam basacak bir şeyin?
Bandaj var ya, bandaj var.
Headshot dedi. Bende bayağı 4 tane kit var. 3 tane boost var. 2 tane boost var. Getiriyorum sen hepsini.
Alırım ya, bende hiç yok.
Boost'un nasıl?
Dostum iyi birebir.
Al abi, bu da ekstra. Severim, daha var. Çelik yelek ahmetleri falan bayağı hasarlı o çelikler. Şey deneyeyim dedim de. Yemedi. Sağ hangardan doğru oynuyor. Sağ hangardakinin şeyi yok. Hangisi işte?
Knockout. İkinci kattaki.
Diğeri sağ hangar tarafındaydı. Şu an koşma deniyor. Hitli. 30 falan vurdum herhalde.
Bunlar bitti.
Yani. Oğlum benim klavyemde tuş yok ya. Mute yapacak. Ya. Gelemedim. Bana bir 10 saniye daha versene.
Okey.
Hah tamam. Tamam şu an yaptım. Okey oldu. Oğlum push to mute atacağım da atayamadım.
Çok sıkıntı değil ya. <clears throat>
Okey hallettim. I'm ready. It's good. Atamam lazımdı yine.
Okey.
Numan bilgisayar mı toplayacağım dedi. Ben orada koptum.
Nereye gidiyoruz? Yönlendir. Götür bizi Berat.
Oğlum.
Dağda adam var burada.
Gördüm.
Markadım bir iki. İnecek o çocuklar buraya doğru.
Aynen. Safe'in ucundalar.
Solu ben aldım. Buradan tutacağım.
Okey, ben de biraz sağa doğru tutayım.
Herhangi bir hareketlik var mı oradan?
Buradan inmiyor adamlar. Görmüyorum bu taraftan.
3x lazım ekstra.
Yok. Red dot olursa olur.
4. Red dot var burada.
Geliyorum.
Soldan da inmiyorlar bu arada.
Allah Allah. Payından tarafına inmişlerdir büyük ihtimalle.
Oraya niye insinler oğlum? Ne var orada?
Karşıya geçmek için. Bilmem. Buradan inmiyorlar çünkü.
Araba geliyor. Direkt yoldan geliyor. Yoldan geçecek. Sonraki oyuna gittiler.
Nice.
4x ve Red Dot vardı lazım hala.
Red dot alabilirim ya.
Aa yukarıda gördüm. Aşağı iniyor. Canı az. Gösteriyorlar. Sağlı inecekler. Red Dot getiriyorum. Solu gördü ya beni, artık solu gitmez o.
Bu taraftan iner büyük ihtimalle.
Hı. Sendeyim.
Okey. Bu tarafta da hareketlik yok.
Bu hala dağdalar ya, sorun yok, oradan inecekler yani illa. Red Dot'un burada. Demin oturduğum yerde bıraktım. Görüyorum dağda.
Hadi çatları.
Ay. 12 ha. Yok bir tanesi.
Dede çattım. Nice.
Sağdakileri mi vuralım yoksa?
Sağdakiler gelecek ya, vurabiliriz.
Çıktım üstüne doğru.
Okey.
Benim köpeği mi var?
Yok kedi.
Kedin niye kök havlıyor peki?
Avladı mı? <laughs> Ben duymadım.
Peki Yiğit senin neyin oluyor?
<laughs> Evcil hayvan.
Hı? Soldan bir ses mi aldım? Yok. Sağ tarafa doğru gittim oraya.
Numara safe dışında fight diyor ya.
Ha, durduracağım. Hop oğlum avradını. Tam önümde bir yerde daha var.
Bunlar nereden çıktı ya?
Dolaştım. Bir tane daha ya. Oğlum kimse tam önümdeki ağaçta. La birader sağ tarafta apaçıkta adamlar var.
Abi.
Neden buraya geliyorsunuz?
İki grup aynı anda geldi. Çok garip.
Dolaştım lan çocukla.
<laughs>
İşte şunları da vursak ya.
Aynen bunlar da gelecek aynı taraftan. Sol aşağıdan gelmiyorlar.
Ya ben önden gitmiyorum daha fazla, <laughs> yeter ya. Sen gitmek istiyorsan oradan git kanka.
Buradan gelmezler ya bence.
Ya gelmezler. Ha bak gelmedi şu an.
Şeye doğru gidiyor. Knockout bir tanesi.
Nerede nerede nerede?
Hangarın orada bir.
Görmeye çalışıyorum. Göremedim. Sanki bir tık daha solda aldım. Hayır, sol tarafı.
Nice.
Kübüyü 100 level yapmaya çalışıyorum da klasik.
Tamam, bir takım daha vardı sanırım bu bootcamp'in arka tarafına doğru.
Bizim karşıya geçmemiz gerekecek ya.
Ya yes. Hallederiz. Şurası doluydu en son. Numara. Emin değilim.
Hı.
Diyor olabilirler.
Yüzmüş de olabilirler.
O da olabilir. Karşıya gidiyorlarsa çok açık yok, bize gösterirler buradan. Ben ama burada bir takım daha bekliyorum. 10 kişi var oyunda.
Bir tane adam var şu birde. Onlar olabilir mi?
Olabilir. Bunlardır. Açın olursa söyle. Benim yok buradan hala. Ha, gördüm. Buradan bunları öldüremeyiz ya. Sızmamız lazım sanki.
Yani aslında yüzebilir miyiz?
Naklarsak tek nefeste yüzülüyor.
Onun tek nefeste yüzmeyi deneyelim.
Boost'unu fulle. Boost'unu fulle.
Bunlar fight'ta galiba.
Aynen.
Atladım mı?
Kill aldı. Solo finishledi. Boost'la tek nefeste yüzülüyordu en son.
Yüzdüm ya tek nefeste. En son yakındı bayağı buraya.
Evet.
Gördüm, sağ taraftan koşuyor. Bir de solda. Buradaki sağda var.
Balık.
O 3 setti galiba.
Görmeye çalışıyorum.
Ve ağacın arkasında ne yapacağız?
Evet, aynen.
Z fronda ya büyük ihtimalle.
Gaz geliyor. Gaz geliyor bu arada. Solda oynasak daha iyi olabilir.
Okey, soldan oynayalım.
Bunu ez geçelim.
O zaman bu gelecek zaten.
Aynen.
Bu arkadaşı bitti.
İyi. Burada kalmış silah.
Nice nice.
Aa, avgı var ya. Benim şu avgı yüzde bakmam lazım.
Okay. Sağımızda adamlar inecek. Çok açıktan.
Kim geliyor? Nereden geliyor?
Kimse sağdan koşuyorlar.
Ben gördüm.
Hadi attı karşıda. Bak kala çocuk. Benim smoke'um yok ya. Sol oynamak zorundayım.
Okey, oyna sen. Ondaki aldı.
Revive alır mı öyle?
Aldı.
Okey. Benim sol üstüm olabilir ya.
Sanırım o yok ya senin son düştün. Oğlum nasıl düştüm lan? Kas gücüm vardı. Safe res bu arada.
Peki geldim geldim. Smoke yok ama.
Bir tık daha benim sağıma soluma geçseydin keşke.
Görmüyor ya, sağımdan smoke var.
Kaç canım vardı ya?
Tamam, arka taşa döndüm geri.
Okey. İlk atmaya devam ediyor.
Aynı yerdim.
Sol eve girmesek miydik ya?
Sonra eve girebilirim aslında.
Girsene girsene.
Geçmeyi deneyeceğim de cross'ta çocuk.
Sen koşmaya başlarken sonra bana, ben darlayacağım onu.
Ve koşmaya başladım.
Benimler bende şu anda.
Ve geçtim geçtim. Bir de evin içinde adam var mıdır acaba?
O ev boş da karşısındakiler dolu. Sol tarafa girdi bir tanesi markımda.
Yo yo, dolu dolu.
Mark, Mark 1, Mark 2.
Kulübesi dolu. Çat ya da.
Pasif oyna, ben tutuyorum burada. Daha doğru koştu.
Galiba dışarı. Basacağım ben.
İyi misin orada? Evet.
Knockout bir tane sordum. Burada taşta.
Kanka orada teksin ya.
Yok yok, sıkıntı yok.
Bunlar beni tutuyorlar yani.
Smoke atayım mı sana?
Koşmaya çalıştılar da canları at bir tanesinin. Bir tanesi düştü.
Nice knock.
O smoke çok iyi oldu ya.
Bir de koşuyor. O da öldü.
Nice nice. Ölmeden neydi attı o herhalde.
Knockout bir tane. Karşıdan. Karşıdan. Bir de yakınımız var.
Yana doğru yanına geldim.
Bir tek kişi galiba. Ay yok, 2 ve 2.
Kim kaldı geriye?
Sıkıntı.
GG. Kaç kill var?
10 var bende.
12 de bende. GG. Çok basitti bu arada.